Merhaba çiçek dostlarım. Bugün muhteşem çiçek kargolarım var arkadaşlar. Öncelikle bu güzellikleri bu şekilde paylaşacağım. Şöyle şuradan başlayayım arkadaşlar. Sabire Hanım'a inşallah gidecek. Şöyle aglonema istemişti. Bunu da bekliyordu. Bu da geldiği için bugün kargosunu inşallah göndereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, muhteşem. Aslında benim de yok şöyle kırmızı olanından, pembesi var ama <laughs> yani düşünüyorum da nereye koysam. Yeni çiçekler de gelecek inşallah. Bakalım, güzel çeşitler gelecek arkadaşlar. Onlar da geldiği zaman inşallah paylaşım yapacağım. Şöyle çok güzel aglonemaları var. Şöyle bir tane pembe şöyle yapraklı dua çiçeği var arkadaşlar. Bu şekilde bunları göndereceğim. Sabire Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Ayşegül Hanım'ın siparişi var. Ayşegül Hanım da bunları önceden ayırttırmıştı. Bu güzel kızları. Bunu bekliyordu. Bu da geldiği için dün geldi hatta. Bugün gönderim yapacağım. Yani hepsini bir anda gönderemiyorum. Bugün de böyle bunları ayarladım. Böyle bir tane de şöyle gül sardunya istedi. Bunları inşallah göndereceğim. Bu şekilde Ayşegül Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu kargomuz da Ankara'ya gidecek inşallah arkadaşlar. Bu sabah da şöyle menekşe satışını gerçekleştirdik. Şöyle Sema Hanım istedi. Elimde kalan son 4 tane menekşeyi almak istedi. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Bu şekilde bunları inşallah Sema Hanım'a göndereceğim. Bunlar da Trabzon'a gidecek. Sema Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Süheyla Hanım'ın siparişi var. Şöyle bir tane dua çiçeği istedi. Şöyle bakın. Bundan bir tane küçük fide kaldı elinde arkadaşlar. Böyle Süheyla Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar şöyle Aliye Hanım'ın siparişi var. Bunlar da İstanbul'a gidecek. Şöyle dün geldi. Dua çiçeği. Şöyle peperemiosu, verigata. Şöyle dua çiçeği. Bu şekilde hepsi dua çiçeği arkadaşlar. Bu da marantası. Bu şekilde bunları inşallah göndereceğim. Aliye Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Yapma anneciğim.
Ben çiçeklerimi sallatacağım.
Tam sallama ama.
Niye?
Burada da arkadaşlar marantalar var. Satışta olan. Şöyle göstereyim. Böyle iki, dur anneciğim. İki tane. Burada da arkadaşlar yılbaşı var. Bir tane kaldı beyaz açan. Şöyle peperemio 40 TL, bu 60. Şunu da Aliye Hanım istemişti. Şöyle kohleram var 70. Episkiye bir tane var al yanak. Bu da arkadaşlar 100. Şöyle aglonema türleri. Bunlar da 200 arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Harika yaprak formları. Gerçekten muhteşem. Bunlar da öyle aynı şekilde.
Hayır.
Şöyle bunlar dayanıklı türler arkadaşlar. Nazlı değiller. Tabii ki ilk ekimlerde şöyle alt yapraklarında sararma olabilir. O normal. Böyle bunlar da 200. Şu var arkadaşlar. Bu da salon çiçeği. Bu da bayağı bir köklendi. Şöyle eğer büyük bir salonunuz varsa bir köşesine koyabilirsiniz arkadaşlar. O da 100 TL. Şu var. Bir tane şöyle bir fidem var. Bu da arkadaşlar 80 TL fiyatı. Şöyle bakın. Çok da güzel formda. Bayağı bir köklü, bakabilirsiniz. Bu şekilde bir tane. Bunlar da ayırdıklarım. Bu şekilde bunları ayırdım arkadaşlar. Alan arkadaşlara burada ayırdıklarım var. Şöyle şunları ayırdım. Bunların da satışı yapıldı. Şöyle elimde siningiyalar var. Bunlar kırmızı katlı açıyor. Bunlar da ayırdıklarım arkadaşlar. Şu sarı sadece şu satışta. Buraya koydum güzel ışık alsın diye. Bakalım. Bu da biraz yaprakları susamış mı galiba, bakmam lazım. Yeni bir şöyle yaprak veriyor şuradan. Bunlar da ayırdıklarım. Şöyle Derya Hanım'ın agloneması. Bunlar 120 arkadaşlar. Şurada da aglonemalarım var. Şöyle bakın, yaprak formları gerçekten muhteşem. Şu yaprak deseni gerçekten o kadar güzel ki. Bu yeni yaprak verdi. Bakın orta göbeğinden yeni yapraklar gelmeye başlıyor. Şöyle. Şöyle çekeyim. İstediğiniz varsa arkadaşlar, şöyle beğendiğiniz, gözünüze kestirdiğiniz gözünüze yani varsa bu şekilde bakın.
Bunların gerçekten yaprak formları harika. Şöyle hızlı geçmiyorum zaten. Göstermek için bakın şunu, daha koyu pembe. Bazıları açıklı, bazıları koyulu ama şu gördüklerinizin hepsi aynı tür. Şöyle bakın. Bu biraz daha açık. Bu biraz daha koyu. Yeni gelen yaprak biraz daha açık oluyor o şekilde. Bunların hepsi de aynı tür. Şöyle yaprak formu, yeni gelen yaprağın deseni gerçekten çok güzel. Bunlar var 60 arkadaşlar. Şefleralar. Bunlar da bayağı bir büyük boyutta. Tabii ki saksıya geçmesi gerekiyor. Bunlar kalmadı, bitti. Bu tür. Şöyle 60'lıklardan var. Bunlar var arkadaşlar. Kauçuklar var. Şöyle sarmaşıktan var. Çınar begonya var. O da balkonda. Burada da var tabii ki. Çınar begonya şu var. Dua çiçeği bu da 60 arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın. Gerçekten saksıya geçtiği zaman çok güzel gelişiyor. Yeni yeni yapraklar vermeye başladı. Şöyle önceki yapraklarında kurumalar olmuş tabii ki. Ama yeni yapraklar gayet güzel. Hem fiyat da uygun. Bir tane zamiye var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da kohlera fidelerim var. Şunu ayırdım. Şöyle şu dua çiçeği var. 80 TL arkadaşlar. Bunu da gayet güzel. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burada da benim kızçelerim var. Teyzeleri bakın gerçekten çok tatlılar. Şöyle barış çiçeğim. Benim barış çiçeğim var ama o biraz daha ince yapraklı gibi. Bu herhalde biraz daha geniş yapraklı. Şöyle. Şurada var bir tane aglonema aynı bu türden. İnanın önceden isimlerini bile bilmiyordum. Bunun aglonema olduğunu bilmiyordum. Şöyle zamanla gerçekten o kadar çok çeşitler, çiçek isimleri de var ki. Tabii ki yabancı isimleri akılda tutamıyorum. Bundan kendime de ayırmıştım. Bu da aglonema türü. Yine gelecek farklı satışını yapmadığım türlerden gelecek arkadaşlar.
Gerçekten içime doğduğu gibi, yani içime doğdu sanki böyle değişik bir türler gelecekmiş gibi hissettim. İnanın hiç bilmiyordum yani. Ertesi güne çok güzel <laughs> haber aldım, mutlu oldum. Yeni türler gelmiş. Onlardan da bayağı bir sipariş verdim. İnşallah gelecek arkadaşlar. Bundan da ayırdım. Böyle verigata türlü yapraklı çiçekler çok hoşuma gidiyor. Yani her zaman diyorum çiçek açması benim için hiç önemli değil. Şunu sarartmış. Bunu buradan alayım. Şöyle bir begonya türü gelecek arkadaşlar. Çınar yapraklı özel tür. Ondan da yaprak satışım da olacak. Hani böyle saksıyla alamayan arkadaşlar için söylüyorum. O da çok güzel. Bundan da inşallah gelirse tekrar satışını yaparım. Biliyorsunuz yazın çok gelmişti. Satışını yapmıştım. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle marantam var. Burada dua çiçeğim var. Şöyle episkiyam var. Episki arkadaşlar kışın çiçek açmıyor maalesef. Baharda açmaya başlıyor. Yaz boyunca sürekli çiçek açıyor. Şurada da zaten kuşkonmaz çiçeğim var. Şöyle bakın, bunlar aglonema türleri. Geçen bu kızlarıma solucan gübresi verdim. Anca hafta sonları kendi çiçeklerime bakabiliyorum. Tabi burada da var. Şunlar biraz köşede kaldı. Sandalye var burada. Şöyle bakın kendime ayırdıklarımdan. Şöyle bundan yok. İsteyen arkadaşlar var. Nursel ablacığım istiyor ama inşallah olur. İnşallah gelir. Yani istiyorum ki hepinizin gönlü olsun. İstedikleri çiçekler olsun. Hani araştırıyorum sürekli. İnanın geç saatte yatıyorum. Bakıyorum çiçekleri araştırıyorum. Bulmaya çalışıyorum ben de. Bundan da çok satışını yaptım arkadaşlar. Alan arkadaşlar çok oldu. Yani çoğu çiçek dostlarımda var. Bundan da çok satmıştım. Bundan iki tane sattım sanırım. Bir tane kendime ayırdım. Bu tüylü begonyadan çok satışını yaptım. Bundan da satışını yaptım. Elimde bir tane kaldı arkadaşlar ondan. Böyle bu aglonemadan da alan arkadaşlar oldu. Almayanlar varsa gerçekten çok güzeller. Şöyle arkadaşlar, gerçekten burası benim huzur köşem. Artık eşim de alıştı. Önceden pek alışkın değildi. Eve girer girmez çok kalabalık geliyordu bu çiçekler. Ona artık alıştı.
Yani artık doğayı evimizde yaşıyoruz. Gerçekten benim için çok güzel. Her yerin yeşil olması, rengarenk olması gerçekten insana huzur veriyor. Burada hoyam var arkadaşlar. Bu kırmızı hoya. Şöyle göstereyim bunu da. Sonra videomu kapatacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Bu normalde renkleniyor arkadaşlar. İçeride olduğu için kızarıyor. Bu çok güzel renkleniyor. Bu kırmızı, kokulu kırmızı. Şöyle özel bir tür ithal. Aslında bundan arkadaşlar isteyenler olursa şöyle kök satışını yapmak istiyorum. Kök ayrımı yaparak satışını yapmak istiyorum. İsteyen arkadaşlar olursa, yani hani boyutuna göre bilmiyorum, hep çok karışık. Yani şöyle ayıracağım ama şöyle bakın, yani bir kökte birkaç tane dal var. Şöyle küçük olursa tek dal var mı bilmiyorum. Maalesef iki çatallı dallı karışmış birbirine. Şöyle ayırmam lazım. Ya istiyorsanız çelik de olabilir. Şöyle çelikler arkadaşlar. Yani şu boyutta. Şöyle bakın, şöyle şu boyutta 80 TL arkadaşlar. Bunun çelikleri öyle çok küçük göndermiyorum tabii ki. Şu kadar, şu mesafe kadar, şöyle bir karış, en az bir karış kadar. O şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Böyle hoyam. Bu çok güzel kızarıyor, öyle diyeyim. Hani çiçek dostlarım görmüştür. Bu bayağıdır ben de arkadaşlar 2 ay olmuştur. Geldiğinde çok güzel renkliydi. Şöyle kenarları yine siyah biyeli. Tabii ki böyle daha güzel ışık, hem soğuk yediği zaman birazcık da, şu an içeride çok sıcak ya ev. Güzel renkleniyor arkadaşlar. Bugün de hava çok güzel güneşli. Şöyle şuraya koyayım. Çünkü balkonum açık. Hani belki zarar görür ışık. Çok ışık göremiyor ama soğuktan zarar görmesin diye içeride konumlandırdım.
Böyle arkadaşlar. Burada da ayırdığım var. Bunu da Ayşegül ablacığıma ayırmıştım, görsün. Bazen diyor çiçeğimi göster. Şöyle gör ablacığım sen de. O da bana yakın Kocaeli'nde. Elden teslim alacak inşallah. Burada da sarmaşığım var. Şöyle bakın. Onu da çok seviyorum. Böyle buralarda böyle çiçekler. Aslında kendime de bir tane aglonema türü aldım. Bunu satışını yapabilirim arkadaşlar. İsteyen arkadaş olursa. Şöyle bundan. Şurada barış çiçeğim var. Bundan da ayırmıştım kendime. Böyle arkadaşlar. Burada da akvaryumumuz var. Şöyle balıklar. Böyle arkadaşlar, şöyle çelikten kalp kalbe karşı güzel çeliklerim var. Bunlar 25 tanesi. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah. Belki yarın sukulent almıştım. Özel tür. Onlar gelirse paylaşım yaparım. İsteyen arkadaşlar da olmuştu. Böyle bugünlük videom. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.